Merhaba arkadaşlar, ben Aybüke. Dalış kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir yere geldik. Okenos Dalış Merkezi'ndeyiz. Benim dalışa başlama hikayemin en başına getirdim sizi. Ve bugün hiç dalış bilmeyen birisine scuba dalışı yaptıracağız. Yani try scuba ya da deneme dalışı dediğimiz dalışı yaptıracağım. Başlıkta bir çekilişten bahsettim. Evet, videonun sonunda çok güzel bir çekilişimiz var. Çekiliş şartlarını öğrenmek için videonun sonunu beklemeniz gerekiyor. Ve çekilişten sonra iki kişiye Okenos Dalış Merkezi'nde deneme dalışı hediye edeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi briefing, dalış briefingimize başlayacağız. Kursu alacak olan arkadaşımız ilk bize geldiği zaman, rezervasyonunu yaptırdığı zaman ücretsiz olarak telefonuna My S S I application'ını indirdik. Ve buradan try scuba derslerinin tamamını okuyup bölüm sonu testlerini çözüp hazır bir şekilde bize geldi. Şimdi üstünden bir de biz geçeceğiz. Biz onunla bir briefing yaptık. Ayrıca bir briefing de sizin için yapacağım. Ekipmanları tekrar tanıtacağım ve dalış noktamızdan bahsedeceğim. Sonrasında da suya gireceğiz. Ee, Okenos Dalış Merkezi'nde bulunan Ne Bilim Rif'teyiz bugün. beş metreye kadar ineceğiz. İçeride bir bitki popülasyonu var ve bunların içinde yaşayan balık resifleri var. Oldukça fazla burada balık resiflerinin sayısı. Onları gösteriyoruz deneme dalışında. Gördüğünüz B C can yeleği görevi görüyor. Zaten hepsinde bir önceki dalış çantamda ne var videosunda az çok bahsetmiştik. Şimdi bir daha üstünden geçiyoruz. Buradan içine hava verip havasını boşaltıyoruz. Böylece bizim suda aşağıya da yukarı çık-, inip çıkmamızı sağlıyor. Bu elimde gördüğünüz regülatör. Hava alıp vermenize yarıyor. Hızlı da solusanız, yavaş da solusanız her zaman nefes alabiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Yani her şekilde nefes alabiliyorsunuz. Bu bir yedek hava kaynağınız. Acil durumlar için gerekli. Zaten deneme dalışında acil bir durum yaşamayacağız. Yaşamamayı umuyoruz. Şimdiye kadar yaşamadık. Acil durumlar için yedek regülatörümüz de burada. Çevirdiğim zaman B C'nin arkasında bir tüp var. Bu tüpün içinde herkes oksijen olduğunu sanıyor ama hayır, bunun içinde sadece dışarıdan aldığınız hava var. Sadece basınçlı bir hava ve kompresörden geçtiği için kuru bir hava var. Bu yüzden dalış esnasında boğaz kuruluğu ve susadığınızı hissetmeniz oldukça normal. Dalıştan sonra geçecek bir durum.
Bu kablonun ucunda gauge var. Bize kaç metrede olduğumuzu ve içinde ne kadar hava kaldığını gösteriyor. Buradan sürekli bu havaları kontrol ediyoruz. Bunlar ekipmanlarımız aslında bu şekilde. Ekipmanlarımızı her zaman yatay bırakıyoruz. Çünkü dalış merkezlerinde bir yere çarpabilir, birisi geçerken takılabilir ya da dalış teknesinde sallantıdan düşebilir. Tüpün içinde de basınçlı hava olduğu için düşmesini istemiyoruz. Bu yüzden her zaman ekipmanı yan bir şekilde koyuyoruz. Maskeye geçiyorum. Maske gözünüzü ve burnunuzu koruyor. Bu şekilde takıyoruz ve kayışını geçiriyoruz. Suda kulaklarınızda basınç hissedeceksiniz. Zaten yorumlarda, önceki videolarda bunu oldukça soranlar olmuş. Kulaklarınızda basınç hissettiğiniz zaman tıpkı uçakta olduğu gibi kulaklarınızı açmanız gerekiyor. Bunun için maskeyi tutuyoruz ve plastik olan burun kısmından burnumuzu sıkıyoruz ve nefes vermeye çalışıyoruz. Kulaklarınızdaki sesle beraber vış gibi bir ses geliyor. O sesle beraber kulaklarınız açılacak ve basınç hissiniz geçecek. Bunu da sıklıkla suda yapmamız gerekiyor. Paletlerimiz, suda kollarımızı kullanmıyoruz. Hem canlıları ürkütmemek için hem de nötr üzerliğimizi bozmamak için paletlerle ilerliyoruz. Oldukça yavaş şekilde kullanıyoruz onu da. Çok acelemiz yok, hiçbir yere yetişmiyoruz, güç gösterisi de yapmıyoruz. İşimizden keyif alıyoruz. Bu yüzden oldukça yavaş şekilde palet kullanmaya devam ediyoruz. Suda kullanacağımız işaretlerin bir üstünden geçelim. Suda eğitmeniniz size sürekli iyi olup olmadığınızı soracak. Bunu iyi misin şeklinde soruyoruz ve sizden net bir şekilde iyiyim cevabı almayı bekliyoruz. Bunu dalış esnasında sıklıkla yapacağız. Bu yukarı çıkalım demek. Siz iyiyim anlamında bunu yaparsanız eğitmeniniz sizi yukarı çıkartacaktır. Ve aşağı inelim demek. Bir probleminiz olduğu zaman bu hareketi yapıp problem neredeyse bunu gösterebilirsiniz. Bu da problemin nerede olduğunu anlamamıza yarıyor. Su altında giriş aşamasında deneme dalışı için ihtiyacımız olan işaretler bunlar. Artık dalış hazırlık aşamasına geçip sonra su çalışmalarını yapıp ardından dalışımıza başlayabiliriz. Hadi gidelim. Gidemedim. O zaman hadi gidelim.
Dalışımızı yaptık, malzemelerimizi topladık, üstümüzü değiştirdik ve geldik. Artık çekilişten bahsedebiliriz. Umarım dalış merkezimizi ve dalış bölgemizi beğenmişsinizdir. Bu keyifli deneyimi siz de yaşayabilirsiniz. Biz Ve Okenos Diving ailesi olarak iki kişiye deneme dalışını ücretsiz hediye ediyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor. Daha sonra Okenos Diving YouTube kanalını yukarı aşağı bir yerlere bırakacağım ben linkini. Okenos Diving YouTube kanalına abone olmanız ve Instagram'daki son postumun altına iki tane arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli. Böylece çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş sonuçlarımızı yirmi beş Ağustos günü Instagram'dan canlı yayınla açıklayacağız. Ve hak kazanan iki arkadaşı burada ücretsiz deneme dalışı yapmaya bekliyoruz. Sorularınız varsa aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.